Karaman'da gece yarısı korkutan araç yangını, otomobil alev alev yandı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Karaman'ın bütün haber siteleri Facebook'ta Karaman Haber Meydanı grubunda. Ayrıca sadece Karamanlı kadınların girebildiği, satış yaptığı, dertleştiği Karamanlı Kadınlar Burada Facebook grubuna siz de katılın. Karaman'da gece saatlerinde meydana gelen otomobil yangını çevre sakinlerine korku dolu anlar yaşattı. Park halindeki bir araç aniden alev alarak yanmaya başladı. Yangın vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın anı ise çevredeki bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Edinilen bilgilere göre yangın saat sabaha karşı dört sıralarında Karaman merkeze bağlı Urgan Mahallesi'nde bulunan bir sitenin açık otoparkında meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle park halindeki bir otomobilden dumanların yükselmeye başladığını gören site sakinleri büyük bir panikle durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Yangını fark eden vatandaşlardan biri eline aldığı yangın söndürme tüpüyle araca ilk müdahaleyi yapmaya çalıştı. Ancak kısa sürede büyüyen alevler otomobilin tamamını sardı. Bu sırada olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangına hızlı bir şekilde müdahale etti. Ekiplerin zamanında müdahalesi sayesinde alevler diğer araçlara sıçramadan kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangının tamamen söndürülmesinin ardından otomobil adeta bir demir yığınına döndü. Yangının neden çıktığı ise henüz belirlenemezken olayla ilgili olarak polis ekipleri tarafından geniş çaplı bir soruşturma başlatıldı. İlk bulgular doğrultusunda elektrik aksamından kaynaklı bir arıza ihtimali üzerinde duruluyor. Ancak kesin sebebin belirlenmesi için araç üzerinde teknik inceleme yapılacağı öğrenildi. Öte yandan yangın anı çevredeki bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde alevlerin otomobili sarışı, vatandaşların panik hali ve olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesi net bir şekilde görülüyor. Yangının ardından herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yaşanmazken olay maddi hasarla atlatıldı. Yetkililer benzer olayların yaşanmaması adına vatandaşları araçlarının bakım ve kontrollerini düzenli yaptırmaları konusunda uyardı. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin.
Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.